Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyenlerin el açması sandığı, şekliyle, lezzetiyle harika bir börek tarifiyle geldim. Pişerken o kadar güzel kabardı ve tel tel ayrıldı ki inanamayacaksınız bu güzel lezzete diyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelik olarak hazırlığımıza böreğin sosunu yapmakla başlayacağız. Bunun için uygun bir kabın içerisine iki adet yumurtamızı kırıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt ve böreğimizin tel tel ayrılması için de yarım çay kaşığı kadar kabartma tozu kullanıyoruz. Gerçekten kabartma tozu böreğin içinin açılıp tel tel ayrılıp daha güzel pişmesini sağlıyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yumurtaların dağılması için çırpıcıyla şöyle bir dağıtalım ve hemen yapımına başlayalım. Evet, gerçekten bir börekte en önemli şeylerden birisi sosunuz ne kadar güzel ve özel olursa olsun yufkanız iyi olmadıktan sonra sonuç hüsran oluyor. O yüzden iyi bir yufka iyi bir böreğin de sırrı. Hemen yufkamı açtım. Üzerine hazırladığım sosumdan gezdiriyorum. Böyle kaşıkla döküp kesinlikle bırakmayın. Fırça yardımıyla da şöyle bir dağıtın. Her alanı eşit şekilde ıslanmış olsun. Kuru yeri kalmasın. Evet, gerçekten şekli o kadar güzel ki e, yiyenler de soruyor zaten bunu nasıl yaptın diye. E, siz de mutlaka deneyin ve yiyenleri hayran bırakın. Gördüğünüz şekilde iki kanadını katladım ve bu kısmı da mutlaka sosluyoruz. Yine fırçayla şöyle güzelce sürüyoruz. Aynı gözleme tarzında katlama yapıyoruz burada. Şimdi burada e, sos kullanmayacağız. Hemen kesimine başlayacağım. Dörde böleceğim yufkalarımı. Katladığım yufkamı. Evet, ben peynir e, ve maydanoz kullandım ama kıyma, e, kavrulmuş kıyma, e, pırasa, patates de kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Hemen peynirlerimi yerleştirdim. Gördüğünüz şekilde katlıyorum. Uçlarını bir araya getiriyorum. Yağlanmış fırın tepsime tersini çevirerek koyacağım. Bu katladığım kısım alt tarafta kalacak böreğimin.
Evet, kabartma tozu kullandığım için sosunda gerçekten pişerken tel tel ayrıldı. Ee, çok güzel pişti ve de çıtır çıtır lezzetli bir börek oldu. Sosu güzel bir sostu. Benim kanalımda birçok sos tarifi var böreklere göre. Hepsi birbirinden güzel. Hangisi hoşunuza giderse onu güvenle kullanabilirsiniz. Yine bir tane daha hazırlıyorum sizlere göstermek adına. Bu kısma sos sürmeyi unutmayın kesinlikle katladığınız uçlara. Eğer videomu izliyorsanız yepyeni videolar çektim. Paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. O kadar kıymetli ki beğenileriniz ve yorumlarınız benim için. Evet, gördüğünüz gibi hemen peynirlerimi yerleştirip katlıyorum güzelce. Özellikle alt kısmı tepsiye koyarken tekrar kontrol edin, açılmasın, İçerisinden peynirler veya malzemeleriniz dökülmesin. Evet, hemen yerleştirdim. Hemen üzerlerine yumurta sarısı ve biraz sıvı yağ koyduğum karışımı sürüyorum. Ee, özellikle yumurta sarısına beyazı kesinlikle karışmasın. İyi şekilde ayrıştırın yumurtanın beyazını sarısından. Yoksa hem rengi hem de kokusu güzel olmaz. O yüzden yumurta sarısını iyi bir şekilde alın beyazından. Üzerine de yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra güzelce üzerlerine her alana eşit şekilde yumurta sarısını sürün. Ben üzerine çörek otu kullandım. Dilerseniz haşhaş, susam da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey kullanmadan da olur mu? Olur. Zaten lezzeti, şekli çok güzel bir börek. Hemen fırına sürüyorum. yüz yetmiş derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika civarında pişirdim. Ama bu fırına göre değişebilir. Güzel kızarana kadar pişirin. Yaptıysanız ellerinize sağlık. Yediyseniz afiyet olsun. Şöyle hemen böreğimin iç kısmını da nasıl güzel piştiğini, tel tel ayrıldığını ve şu anda nasıl güzel kabardığını da gösteriyorum sizlere. Eminim, e, memnun kalmışsınızdır. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten tel tel ayrıldı araları. Kesinlikle, e, hamurumsu bir tat olmayacak. Güzel, lezzetli bir börek olacak. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.